Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Evet, drone'umuzu havalandırdık. Kaş Patara kavşağından şimdi Ovaköy'e doğru, Kınık'a doğru ana yol üzerinden ilerliyoruz. Altımızda Ovaköy. Evet, hemen şurada gördüğümüz binalar Ovaköy ve Ovaköy'e yavaşça geçtik. Şimdi ilerliyoruz ileri doğru, Kınık'a doğru. Bakalım drone'umuz kaç kilometre daha gidecek. Şu anda bin yüz metreye geçtik. Patara kavşağından iki kilometreye doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda Kınık, ilk girişteki Kınık'ın camimize doğru, altında bin var ya, işte oradaki camimize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, hemen sağımızda Yeşilköy, Yeşilköy tarafı, göl tarafı, sağ, e, solumuzda ise işte Karadere tarafına doğru. Şimdi camimizin üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. Çitminar camimizin üzerinden geçtik. Kınık kavşağına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Kınık kavşağına drone'umuz henüz daha irtibatı koparmadı. Aşağı yukarı üç kilometre kadar ilerledik. Yavaş yavaş kopmalar başladı. Bu videomuz hızlandırılmış video arkadaşlar. Şu anda biz yedi sekiz dakikadır havadayız. Evet, döndü şu anda. Evet, şu anda yine drone'umuz geriye doğru döndü. Çitminar camimizin üzerinden tekrar Ovaköy'e doğru geri dönüşe geçtik. Hızlı bir şekilde. Evet, aslında biz şu anda yedi sekiz dakikadır havadayız. Bu video hızlandırılmış olduğu için evet, şimdi bataryamıza yüzde elliye kadar zaten düştü. Aşağı yukarı on dakikadır havadayız. Şimdi dönüşe geçtik. Ana yol üzerinden gene gittiğimiz yolu tekrardan geri teperekten. Şimdi ters istikamette karşı tarafta gördüğünüz gibi Yeşilköy. Evet, ova, göl tersinden, evet, Kınık tarafı karşıda, Çavdır, Palamut karşı uzakta. Karşı dağların yamacında Margaz, Çayköy, İslamlar. Gene Ovaköy'ün üzerinden tersinden geri geri gidiyoruz. Havalandığımız yere doğru, kavşağa doğru. Evet, hızlı bir şekilde bataryamız da tükeniyor. Drone'umuzu hızlı bir şekilde hedefe doğru, kalktığımız noktaya doğru geri geri gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda inişe geçtik. Patara'da güneşimiz batıyor. Patara plajına doğru. Evet, Patara kavşak hemen karşımızda. İnişe geçtik. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu da yolda karşılaştığımız arkadaşımız.